Efendim buradan geliniz. Ev buradadır. Oh, ev güzel. Peki tuvalet? Efendim tuvaleti terasta. Oh, tamam. Ee, teras yukarıdadır herhalde. Tabii ki de. Yani şimdi sattık mı? Satıyor musunuz bu evi? Tabii ki de. Kaç lira? yüz lira. Oh, yüz lira mı? Ben bin liralık kediye çek. Ben çek almıştım da. dokuz yüz lirasını ben size veririm. Tamam. Ama beyefendi. Kendi cebime bakayım bir. dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz. dokuz yüz arıyoruz. dokuz yüz arıyoruz efendim. Heh, üç yüzü bulduk. üç yüzü bulduk. dört yüz de geldi. Hmm. beş yüz. altı yüz. yedi yüz. sekiz yüz. Ve de dokuz yüz. Tamam efendim. Paranızı tekrar alabilirsiniz. Siz de çekinizi alınız efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Hop. Ah, hemen dışarıdan eşyalarımı almam lazım. Ay çocuklar, siz burada ne oldunuz böyle? Geçin içeri. Siz içeride böyle burada bekleyin. Ben dışarıdan eşyalarımı alıp geliyorum. Hop. Tamam, burayı aldık. Yaptık işte.
Eşyaları içeri taşıyalım. Sonra yaparız. Ne yapacaksak. Tamam, seni böyle koyalım. Seni böyle. Seni böyle. Seni de böyle koyalım. Oh, paralarımı sana, sana koyayım. Oh. Çocuklar siz şöyle gitsin. Paralarımı da koyduğuma göre kapatayım. O tam kapatmamışım. Kendime bakayım şöyle. Oh. Ah. Of, gerçekten çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Şöyle bir yatayım azıcık. Aradan bir saat geçer. Hmm. Ah, ne yapsam acaba? Dıt dıt dıt. Ha aynen kızlar ya. O çok sinsi. Dın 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 dın. C E C E C E C E C E. Bu da olmadı. Acaba bahçede ne var? Bahçe nasıl, gidip bir bakayım. Aa. <laughs> Oo, bahçe çok kirli. Hemen toplayayım. Böyle dışarı atayım. Ah. Ha? Alo? Kime bakmıştınız? Ee, Mina Soylu'ya bakmıştım ben. Benim, buyurun. Ee, tadilat masraflarınız için teşekkür ederiz. Tadilat masraflarımı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.